Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden nasıl ücretsiz bir şekilde para vermeden kendi takipçilerimi yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Yani siteyi gerçekten de her bir şekilde sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Hemen dilerseniz videomuza da geçelim arkadaşlarım. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hani çok falan yorum kısa söylüyorum, size falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıkta basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada sitenin linki kayıt ol yazmışım. O linke basıyorsunuz. O linke de bastıktan sonra zaten buraya geleceksiniz gençler. Geldikten sonra bakın sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş olduğunuz gibi, ama ilk öncelikle de buna giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Giriş yap bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi burada önemli uyarılar mevcuttur. Resimsiz hesaplarla giriş yaparsanız takipçi ve beğeni kredisi düşük verilecektir. Daha fazla kredi kazanmak için arkadaşlar resimli, yani bir profil fotoğrafı olması gerekiyor gençler. Şimdi bizler kendi orijinal hesaplarımızla giriş yaparsak hiçbir şekilde hesaplarımıza bir şey olmayacaktır. Ama şöyle bir şey var. İstemediğimiz kişileri takip edecektir. Bunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Bizim de tabii ki de çözümümüz var arkadaşlar. Orijinal hesap değil ama fake hesap. Fake hesap açıyoruz. Bir profil fotoğrafı ekliyoruz. Sıfır takipçi biri hiç fark etmiyor arkadaşlar. Bir profil fotoğrafı ekliyoruz. Ve kendi istediğimiz hesaba takipçileri artık gönderebiliyoruz. Şifresiz hiçbir şekilde kimseyi takip etmeden. Hemen şöyle arkadaşlar profil düzenle bölümüne tıklıyorsunuz. Hemen şöyle kendi kullanıcı adımı kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyorum ve şifremi yazıyorum. Hemen şöyle giriş yap bölümüne tıklıyorsunuz gençler. Tıkladıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi giriş yapma işlemi 2 dakikaya kadar sürebilir. Lütfen bekleyin diyorlar. Yani 2 dakika sürebiliyor arkadaşlar. Yani hızlı bir şekilde giriyor normalde. Ve şu anda girişimizi yaptık görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu haftaya özel indirim başladı görmüş olduğunuz gibi. Burada 125 kredimiz mevcuttur gençler. Burada kullanıcı adı, bakın tekrardan kullanıcı adı istedi. Bu kullanıcı adı istediğimiz hesaba gönderebileceğimiz kullanıcı adı olacaktır gençler. Hemen ben mesela kendi hesabıma mesela bunu atmak istiyorum arkadaşlar. Bu fake hesaba mesela da bir şey atmak istiyorum. Hemen şöyle buraya kullanıcı adımı yazıyorum ve kullanıcıyı bul diyorsunuz. Dedikten sonra gençler görmüş oluruz gibi arkadaşlar burada 225 kredimiz var. Hemen şöyle 125'i yazıyorum. Yazdıktan sonra gönderimi başlat diyorum. Dedikten sonra şu anda gönderim başlanıyor arkadaşlar. 120 saniye içerisinde 125 kredimiz bitecektir gençler. Yani böyle bir şekilde kendi Instagram takipçilerinizi yükseltebiliyorsunuz. Bu saniye bitsin hemen geliyorum gençler. Ve hemen şöyle gençler görmüş olduğunuz gibi şu anda saniye bitti görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle buradan yeniliyorum arkadaşlar. Yeniledikten sonra tabii ki de beğeniler de var, yorumlar da var, izlenme de var görmüş olduğunuz gibi. Ne isterseniz burada var ücretsiz bir şekilde. Bunlar hepsi ücretsiz. Paketler bölümüne geliyorsunuz. Geldikten sonra arkadaşlar en çok satan paketlerimiz görmüş olduğunuz gibi. Burada gençler 1000 Instagram takipçi 35'leri görmüş oluruz gibi. 2500 Instagram takipçi 70'leri görmüş oluruz gibi. Bunları böyle bir şekilde kendinize kontrol edebilirsiniz. Havale ile satın al bölümüne tıklayarak onlarla iletişime geçiyorsunuz ve hemen satın alıyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle bir şekilde kendi Instagram takipçilerinizi ücretsiz bir şekilde ve para vermeden takipçilerinizi yükseltebiliyorsunuz gençler. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.